Merhaba, bugünkü konumuz belki de insan olmanın en temel, en mucizevi yönlerinden biri. Konuşmayı nasıl öğrendiğimiz. Bir bebeğin o ilk anlamsız seslerinden, karmaşık ve derin düşünceleri ifade eden cümlelere uzanan o inanılmaz yolculuğa birlikte çıkacağız. Evet, soru bu kadar basit ama cevabı bir o kadar derin. Düşünsenize, küçücük bir bebek hiçbir resmi eğitim almadan etrafında konuşulan o karmaşık ses akışından anlamlı bir yapı çıkarmayı nasıl başarıyor? Bu, her gün yanı başımızda gerçekleşen ama üzerinde pek de düşünmediğimiz gerçek bir mucize. Gelin bu mucizenin sır perdelerini aralayalım. Peki, yol haritamızda neler var? Önce dilin o ilk yapı taşlarına bakacağız. Sonra bilim dünyasını ikiye bölen o meşhur doğa mı, çevre mi tartışmasına dalacağız. Ardından iletişimin sadece kelimelerden ibaret olmadığını göreceğiz. Sonrasında iki dilli beyinlerin büyüleyici dünyasına girecek ve en sonunda iki dillilik bir avantaj mı sorusuna yanıt arayacağız. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden ilk durağımıza, yani bir çocuğun dil serüvenindeki o ilk adımlarına gidelim ve temel kavramları şöyle bir tanıyalım. Her şey tek bir kelimeyle başlıyor, morgem. Bu, bir çocuğun dilindeki ilk kilometre taşı aslında. Düşünün, bir bebek sadece top diyor. Ama o tek kelimenin içinde belki de topu istiyorum, bak bu bir top ya da top nereye gitti gibi koskoca cümleler gizli. İşte bu tek kelimelik dev cümlelere morgem diyoruz. Morgemden sonraki adımımız ise telegrafik konuşma. Tıpkı eskiden acil mesajları iletmek için kullanılan telgraflar gibi, çocuklar da sadece en gerekli kelimeleri yan yana koyarak derdini anlatmaya başlıyor. Anne su, baba git. Kısa, öz ama son derece anlamlı. Ve geldik en ilginç ve bence en sevimli hatalardan birine, aşırı kurallaştırma. Bu aslında bir hata değil, çocuğun beyninin ne kadar muhteşem çalıştığının bir kanıtı. Çocuk bir kural öğreniyor, mesela çoğul yapmak için ler ekini kullanmak gibi. Sonra bu kuralı o kadar çok seviyor ki her şeye uyguluyor. İki elmalar ya da gidiyorlar yerine gidiyorlar gibi. Bu bize neyi gösteriyor? Çocuklar papağan gibi duyduklarını tekrar etmiyor. Dilin mantığını, kurallarını aktif olarak çözmeye çalışıyorlar. Şimdi dil biliminin belki de en büyük, en temel kavgasına geliyoruz. Biz bu konuşma yeteneğiyle doğuyor muyuz? Yani genlerimizde mi yazılı? Yoksa her şeyi tamamen çevremizden mi öğreniyoruz? Doğa mı, çevre mi? İşte karşınızda iki dev. Bir yanda dilin doğuştan gelen biyolojik bir miras olduğunu savunan Chomsky gibi isimlerin başını çektiği doğuştancı yaklaşım var. Diğer yanda ise dilin tamamen taklit, tekrar ve ödüllendirme ile öğrenilen bir davranış olduğunu söyleyen Skinner gibi düşünürlerin savunduğu davranışçı yaklaşım.
Chomsky'nin fikri gerçekten büyüleyici. Şöyle bir hayal edin. Beynimizde tüm dünya dillerinin temel kurallarını içeren bir tür şalter panosu var. Bir bebek doğduğunda bu şalterlerin hepsi açık. Bebek hangi dili duymaya başlarsa o dile ait şalterler tık diye kapanıyor ve beyni o dilin gramerine göre kendini ayarlıyor. Müthiş bir fikir, değil mi? Tabii ki bu iki zıt kutup arasında başka görüşler de var. Modern yaklaşımlar bu iki ucu birleştirmeye çalışıyor. Mesela sosyal etkileşimci teori diyor ki, dil her şeyden önce başkalarıyla iletişim kurma ihtiyacından doğar. İstatistiksel öğrenme teorisi ise çocukların aslında inanılmaz birer veri analisti olduğunu, duydukları dildeki kelime kalıplarını ve olasılıkları hesaplayarak kuralları öğrendiğini öne sürüyor. Şimdiye kadar hep kelimelerden, sesten bahsettik. Ama durun bir dakika, İletişim bundan çok daha fazlası değil mi? Şimdi de sahneye sessiz kahramanları, yani jestleri, el-kol hareketlerimizi alıyoruz. Onların gücünü sakın küçümsemeyin. Jestlerin de kendi içinde bir gelişim süreci var. İlk başta bebek sadece istediği şeyi parmağıyla gösterir. Ama sonra çok kritik bir şey olur. Hem nesneyi gösterip hem de size bakmaya başlar. Bak, sen de benim baktığım şeye bakıyor musun demek ister. İşte buna ortak dikkat diyoruz. En sonundaysa jestler sembolik bir hal alır. Kuş demek için kanat çırpar, bay bay yapmak için el sallar. İşin özü şu, jestler sadece boş el hareketleri değil. Onlar bir çocuğun zihninde neler olup bittiğine, ne düşündüğüne, ne niyet ettiğine dair bize paha biçilmez ipuçları veren birer pencere. Jestler, dilin ve düşüncenin en temel habercileri. Şimdi vitesi biraz daha yükseltiyoruz ve dünya genelinde milyonlarca insanı ilgilendiren, son derece popüler ve bir o kadar da merak uyandıran bir konuya dalıyoruz. Bir çocuk birden fazla dil öğrendiğinde beyninde neler oluyor? Mercek altında iki dilli beyinler var. Ama önce şu çarpıcı gerçeğe bir bakalım. Dünya çocuklarının yaklaşık üçte ikisi iki dilli bir ortamda büyüyor. Evet, yanlış duymadınız. Aslında iki dillilik bir istisna değil, neredeyse bir norm. Bu da bu konuyu anlamayı çok daha önemli kılıyor. Peki, tek dilli ve iki dilli çocuklar arasında ne gibi farklar var? Şöyle ki, iki dilli bir çocuğun her bir dildeki kelime sayısı, tek dilli bir çocuğa göre biraz daha az olabilir veya bir kelimeyi hatırlaması saniyenin binde biri kadar daha uzun sürebilir. Ama bunlar bir eksiklik değil. Tam tersine, beynin iki ayrı dil sistemini aynı anda ve ustalıkla yönetmesinin son derece doğal bir sonucu. Ve geldik milyon dolarlık soruya. En hararetli, en ateşli tartışma tam da burada başlıyor. İki dili sürekli yönetmek, beyin için bir tür zihinsel jimnastik görevi görerek genel bir bilişsel avantaj, bir süper güç sağlar mı?
Bu iki dillilik avantajı hipotezini destekleyenler bazı çalışmaların sonuçlarına işaret ediyor. Bu çalışmalara göre iki dilliler dikkatlerini daha iyi toplayabiliyor, birden fazla işi aynı anda daha rahat yapabiliyor ve dilin yapısı üzerine daha soyut düşünebiliyorlar. Kısacası beynin yönetici fonksiyonlarında daha iyi olabileceklerini söylüyorlar. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Bilim dünyasında pek çok araştırmacı da bu avantaja şüpheyle yaklaşıyor. Diyorlar ki, acaba bu farklar gerçekten iki dillilikten mi kaynaklanıyor, yoksa çocuğun yetiştiği ailenin sosyoekonomik durumu, aldığı eğitim gibi başka faktörlerden mi? Üstelik müzikle uğraşmak veya video oyunları oynamak gibi başka aktivitelerin de benzer beyin jimnastikleri yaptırdığını unutmamak lazım. Peki, onca araştırmadan sonra bugün bilim dünyası nerede duruyor? Aslında genel kanı yavaş yavaş değişiyor. Artık iki dillilik kesinlikle avantajlıdır veya hiçbir avantajı yoktur gibi keskin ve basit cevaplar yerine daha karmaşık bir resim ortaya çıkıyor. Evet, bazı avantajlar olabilir ama bunlar her zaman, her koşulda ortaya çıkmıyor ve garanti değil. Sonuç olarak bu yolculuktan çıkarmamız gereken en önemli ders belki de şu. Dil edinimi ne sadece biyolojinin ne de sadece çevrenin bir ürünü. O, doğuştan gelen yeteneklerimiz, içinde büyüdüğümüz dünya ve her birimizin eşsiz deneyimlerinin bir araya gelerek ördüğü karmaşık ve muhteşem bir doku. Ve sizi üzerinde biraz kafa yoracağınız son bir soruyla baş başa bırakıyorum. Yeni bir dil öğrenmek, alet çantamıza yeni bir alet eklemek gibi midir? Yoksa o yeni dil, dünyayı algıladığımız gözlüklerin camını değiştirip bize her şeyi bambaşka gösteren bir güç müdür? Bunun cevabı da size kalsın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.